Hacı Bölen'i tanıyor musun?
Ben tanırım, o tanır, tanımam.
Evet, bak, bilmiyorum. Hacı Bölen'i tanıyor musun? Tanıyor be.
E, onu da tanırım ama isim olarak da unuttum, yalan söylemiyorum.
Tanıdı. Baba kalkar mı?
Vallahi unuttum.
Adam
Ben kimi kimden soruyorum kurban olduğum kardeş. Şimdi kardeş bacıyı unutmuş sen diyorum bunu tanıyorsun, kusura bakma.
Ama böyle uzak değil ya.
E, ben tanıyorum da kurban şimdi birbirine gelip gitmedik.
Bunlar
Gelip
akşama da bir arada kalıp büyüdü.
külçenin küpeleri.
Büyük Mustafa.
Bunlar da yeni çıktı.
Yabancı yabancı görüşüyordu.
aha buyur buradayım.
Bu neyse bu genç belki fazla tanımıyor.
Halka küpe,
Genç, genç dediğin altmış beş yaşında ya.
Ya altmış beş olsa Mustafa'yla bu bir mi?
çeyrek çerçevesi, dorikalı,
Bu da bir ya da.
O adam bir mi?
Ben valla ben saat çıkarım Emoğlu. Ben herkes kendinden sorumlu da.
halat zincir,
Tabii oğlum yine birbirimize yakın olmadığımız için, birbirimize fazla gelip gelmediğimiz için gitmiştir Emoğlu.
halat bileklik,
Avrupa'da zaten hep birbirimizi uzaklaştırdı. Kimi kimden soruyor, kurban olduğum.
Van Cleef bileklik, taşsız.
Eskiden ma kabilede bir düğün oldu mu gelirdi Mustafa
O
Bu da onun farklı versiyonu.
amcanın birbirimizi bulur.
gelecek. Ondan sonra gider. Bir geldim böyle ne yapıyorsun tamam.
Bak bu da böyle.
Bebek künyesi,
Benim enişteniz.
O da Bahadırlı'dan eniştemiz olur.
taşsız.
Ha onu bak biliyor, enişte olduğunu biliyor da böyle olduğunu bilmiyor bak.
Böyle olduğunu
Şöyle bebek künyesi,
Görüyorsun değil mi?
bilmiyorum, enişte olduğunu biliyorum.
Enişte olduğunu biliyor, böyle olduğunu
plaka,
Bunu biliyorum.
bilmiyor.
Onlar ya bisiklet Emoğlu.
Van Cleef'in küpesi, takım yapılabilir.
Neyse hadi. Öperim Emoğlu, kusura bakma.
Bottega küpe, Lotus yüzük bu sefer farklı geldi şuraları. Şu da farklı bir küpe ama çok beğendim ben. Tamam.